Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, yirmi bir yirmi yedi Mart haftası burç yorumlarına hoş geldiniz. Haftaya Güneş'in Koç burcuna geçişiyle başladık ve haftanın sonunda Merkür'ün de buraya geçişiyle bu etkiyi bir ay boyunca alacaksınız. Hissedeceksiniz. Ev ve aile ile ilgili konular hız kazanacak. Taşınma, ev alım satım, evlilik, aile üyeleriyle ilgili durumlar oluşabilir. Bu hafta ortası iletişim ve ticaret gibi konularda da şanslısınız. Güzel haberler alabilir, imzalar atabilirsiniz. Güçlü kişilerle tanışmak, fikirlerini güçlü bir şekilde ortaya koymak mümkün. Ee, siz yine de e, dileklerinizi sözlü yazılı bir şekilde dile getirin. Evren özellikle çarşamba günü dilek kapıları açık. Yalnız salı günü parayla ilgili konularda fazlaca sinirlenebilirsiniz. Ayrıca borsa, bitcoin gibi spekülatif kazançlarda sonunu hesap etmeden risk almayın. Kayıplar olabilir, dikkat edin. Oldukça hareketli etkilerin olduğu bu haftanın başında kardeşleriniz veya yakın çevrenizle ilgili gündemler oluşabilir. İletişimde oldukça aktif olabilirsiniz. Kısa seyahatler ortaya çıkabilir. Zihinsel olarak oldukça aktif olmanız gerekebilir. Hafta ortasına doğru ilişki, çocuk, hobiler veya yatırımlarla ilgili konularda beklenmedik durumlar oluşabilir. Maddi kaynaklarınıza dikkat edin ve gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Ani kararlar, verilmiş yatırımlar bu hafta için uygun olmayabilir. Hafta sonuna doğru finansal konularla ilgili gündemler devam ederken sizi mutlu edebilecek bir para akışı olsa da hala kontrollü olmaya devam edin ve planlı harcama yapmalısınız. Bu süreç borç alma, verme veya kredi işlemleri için uygun olmayabilir sevgili oğlaklar. Bu hafta beklenmedik ya da hesapsız harcamalarınız sizi zor duruma sokabilir. Kazançlarınızı artırmakla ilgili mücadeleniz sürmektedir. Bu hafta kiminiz için uzak seyahatler söz konusu olacaktır. Yakınlarınızla işbirliği içerisinde olacaksınız. Ailenizde hareketli günler sizi bekliyor ancak egonuzun sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Yaşamdan beklentileriniz, umutlarınız konusunda adım atmakla ilgili kılı kırk yardınız, kontrolü elden bırakmadığınız bir süreçte olacaksınız. Gereksiz takıntılar ve kuşkular sosyal çevrenizde krizli durumlar yaşamanıza neden olabilir. Başkalarıyla ortaklaşa işlerden elde edeceğiniz kazançlarınız da söz konusu olabilir. Oturduğunuz evin miraslık durumu varsa lehinize gelişmeler yaşayabilirsiniz.
Yurt dışı iş, okul, vize başvurusu yapanların da olumlu gelişmeler içinde olacaklarını söyleyebilirim. Bu hafta Güneş sizin dördüncü evinizde. Bu transitle evinizle ilgili konular, eviniz için yapmanız gerekenler, ayrıca aile içi konular öne çıkıyor diyebilirim. Evinizde bir ilkbahar temizliği, yeniliği yapmak, büyük bir e, temizlik isteyebilirsiniz. Belki e, boyanızı yenilersiniz, belki eşyalarınızı yenilersiniz, belki de odalarınızı düzenlersiniz. Yaşam alanınızı güzelleştirmek ve yenilemek isteyeceğiniz bir zaman. Koç burcu yenilik enerjisiyle doludur çünkü. Yeni bir düzene de geçebilirsiniz. Taşınmak isteyenler bu transit döneminde taşınabilirler. Aile bireylerinin yaşamında da yeni şeyler başlayabilir. Koç enerjisiyle beraber güzel şeylere adım atabilirsiniz. Bu yeni bir iş olabilir, yeni bir eğitim olabilir, yeni bir sosyal ortam, yeni bir hobi olabilir. Daha keyifli, daha güzel yaşamak için, hedefleri için yeni şeylere adım atabilirsiniz sevgili oğlaklar. Yakın çevrenizden çeşitli fırsatlar gelebilir. Aynı zamanda parlak fikirler bulabilirsiniz. Ee, çeşitli seyahat fırsatları, uzun veya kısa seyahatler, eğitim veya ufkunuzu geliştirecek insanlarla tanışmanız da söz konusu olabilir. Hayalinizdeki bir araç alımı, araç satımı, e, araç bakımı gibi konularla da ilgilenebilirsiniz. Arkadaşlar, kuzenler, kardeşler için köklü çözümler bulabilirsiniz. Aynı zamanda önünüzdeki engelleri kaldırabilir, ilişkilerinizi şifalayabilirsiniz. İlişkileriniz, hobiler, çocuklarınızla ilgili beklenmedik bir ödeme de söz konusu olabilir. Esnek olmalısınız bu konuda. Yatırım için riskli bir hafta olabilir. Hukuksal davalarınız varsa bunlarla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yurt dışı seyahat, eğitim, ticaret konuları da gündeminize gelebilir. Bu haftanın ve gelecek haftanın konusu saydığım bu konulardan bir veya birkaçı olabilir. Yani eğitimler, medya yayıncılık, hukuksal konular, yurt dışı bazı işler, e, o da e, alanınızda e, dolunay geldiğinden dolayı bu tür işlerle e, uğraşabilirsiniz. Gündeminize gelebilir bu tür konular. Ancak tüm bu alanlarda belirsizlikler hakim, bunu da belirteyim. Hukuksal konularınızda ertelenme veya sonucun bir türlü çıkmaması, sürecin uzaması olabilir. Bir seyahatinizle alakalı kararsız kalabilirsiniz. Yurt dışı vize evrak süreciniz varsa bu konularda da evraklarda yanlışlıklar, eksiklikler oluşabilir. Buna da dikkat edin sevgili oğlaklar. Bu dönemde sınava girecekler ekstra dikkatli olsunlar. Seyahatlerde seyahat saatinize, seyahat tarihinize, biletinize iyice dikkat edin.
Size dost olan bir alanda dolunay gerçekleşti biliyorsunuz. on sekiz Mart'ta bir Başak Dolunayı yaşadık. Uluslararası konular, yüksek eğitim, yurt dışı konuları, yeni kararlar hep bu dolunay etkisiyle e, gündeminize gelecek konular. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Aynı zamanda sizi genel anlamda motive edecek ve katkı sağlayacak projeye başlamanız da muhtemelen bu da size artı gelir olarak dönüş yapacaktır. Başak Dolunayı sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşti. Hayata dair inançlarınız sınanabilir. Dikkat edin, gözden geçirebilirsiniz. Neye ne kadar emek verdiğiniz konusunda uzun uzun düşünebilirsiniz. Ruhsal konulara ilgi duyabilir. Astroloji, yabancı dil öğrenme gibi yeni eğitimler almaya başlayabilirsiniz. Akademik konularla ilgilenebilirsiniz. Seyahat etmek isteyebilirsiniz. Videonun başından beri uzun seyahat, kısa seyahat devamlı bahsediyorum. Biraz olsun kendinize alan yaratabilirsiniz. İletişim dilinizi sertleştirmek yerine ruhunuzdaki çalkantıları kaleme aktarabilir. Sanatı muhteşem bir sağaltım yöntemi olarak kullanabilirsiniz. Ticari anlaşma ve sözleşmelerde de dikkatli olmalısınız sevgili oğlaklar. Dolunay Başak Burcu'nda gerçekleştiği için Başak Burcu düzenlemek, çözüm üretmek, ayrıştırmak ve sınıflandırmakla da ilişkilidir. Zodyak'ta işlevselliği, problem çözmeyi, ayrıştırmayı ve sınıflandırmayı Başak enerjisinde görürüz. Dolayısıyla bu haftada bu özellikler gündeminizde olacak, bazı şeyler netleşebilir. Oğlaklar için Başak Dolunayı akademik ve uluslararası konular, seyahatler, medya, yayıncılık gibi konuları işaret etmekte. E, yurt dışı bağlantılı işi olanlar için artık belirsizlikler sona eriyor ya da yaptıkları işin e, sonuçlanma zamanı diyebiliriz. Var olan bir eğitimin artık sonuna gelmiş olabilirsiniz veya seyahatlerinizle ilgili gündemler söz konusu olabilir. Yaptığınız işle ilgili reklam ve tanıtım gibi çalışmalarla da çalışmalarınızı desteklemek isteyebilirsiniz. E, Dolunay'ın e, sağlık üzerine etkilerine bakacak olursak e, sindirim sisteminize dikkat edin. E, bu gibi yerlerde ufak tefek rahatsızlıklar olabilir bu hafta bazı oğlaklarda. Bu haftanın dolunay etkisinde olduğunu söyledim. Dolunay'ın en şanslı burçlarından birisi sizsiniz sevgili oğlaklar. Pes etmediğiniz konuların dönüşlerini almaya başlayacaksınız. Hukuki konularda sonuçlanmayan davalarda kader sizden yana olacak. Planlarınız hazırlanıyor, merak etmeyin. E, mottonuz pes etmek yok diyebiliriz. Her zaman olduğu gibi videomuzu güzel bir olumlamayla kapatalım sevgili oğlaklar. Sahip olduğum her şey için şükürler olsun. Bütün isteklerim, hayallerim, dualarım benim için en güzel zamanda gerçekleşiyor. Şükürler olsun.
Bir diğer olumlamamız da şöyle. Bu etkili Mart günlerinin mucizesine ve bana getirdiği hayırlı şeylere hazırım. Hayatın mucizelerine açığım. Zenginliği, huzuru ve şanslı olmayı hak ediyorum. Tüm isteklerim hızlıca gerçekleşiyor. Buna inanıyorum. Şükürler olsun. Evet, yorumlara mühürlemek için şükürler olsun yazabilirsiniz sevgili oğlaklar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Nisan ayı aylık burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Neşeli, keyifli, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.